Herkese selamlar. Senin Sanatın etkinliğimize tekrardan hoş geldiniz. Bu haftaki Senin Sanatın etkinliğimizde bir ayakkabı boyayacağız. Ben daha önceden sizin için hazırladığım bir ayakkabıyı seçtim burada. Converse modeli bir ayakkabı, yani bez bir ayakkabı. Üstüne bu şekilde grafiti harfleriyle bir tasarım yapmıştım. Onu görmenizi istedim. Şimdi bu ayakkabıyı tamamen yenileyip bambaşka bir hale getireceğiz. Siz de evinizde kullanmadığınız eski bir ayakkabınız olabilir veya yeni bir ayakkabı alıp yine bu şekilde kumaş kendiniz için kişiselleştirebilirsiniz. İstediğiniz modeli üstüne yapabilirsiniz. Biz bu bölümde Galaxy modeli yapacağız sizinle birlikte. Size Galaxy modelini göstereceğim. Önce ayakkabımızı bu boyalarla siyaha boyayacağız. Malzeme olarak da zaten birkaç tane akrilik boya, fırça yeterli olacaktır. Ben Art Deco boyalarını kullanıyorum bunun için. Multi Surface, yani birçok yüzeyde tutunabilen bir boya. Yalnız boyayı kullanmadan önce birazcık su ile açmanız lazım. Çünkü kumaşa uygulayacağımız için çok katı olacaktır eğer direkt uygularsak. O yüzden boyayı birazcık suyla açıp yavaş yavaş her yerini siyaha boyayacağız. Evet, şimdi hazırsanız yavaş yavaş başlayabiliriz. Başlamadan önce daha önce yaptığımız Senin Sanatın etkinliklerimizi Koç Topluluğu Spor Kulübü YouTube sayfamızdan takip edebilirsiniz. Geriye dönük derslerimizi yine oradan izleyebilirsiniz. Evet, şimdi başlıyoruz.
Evet, boyayı şimdi suyla birazcık incelttim. Ayakkabının dip kısımlarından tabana değdirmeden yavaş yavaş fırçanın düz kısmıyla boyamaya başlayacağım. Burada dikkat etmeniz gereken kısım tabana boyayı bulaştırmamak. Çünkü daha sonra temizlemesi sizin için biraz zor olabilir. Aynı zamanda ayakkabınızın üstünde herhangi bir çizim yoksa veya rengi koyu bir renk değilse direkt tek seferde komple siyah boyayabilirsiniz. Ama birazdan göreceksiniz, bunun altında farklı bir renk olduğu için en az iki üç kat atacağım bu tarafa. Diğer tarafında herhangi bir çizim yok. Diğer taraf sadece beyaz. Orada birazdan zaten göreceksiniz. Tek katta kapanacak, siyah olacak yani. Ortalama böyle bir ayakkabıyı boyaması otuz otuz beş dakika kadar zamanınızı alır. Çok acele etmenize de gerek yok. Bir saat de olsa en azından düzgün olmasına dikkat edin. Acele etmeyin.
Katlar arasında geçiş yaparken de en azından on on beş dakika kadar kurumasını bekleyin. Veya benim yaptığım gibi saç kurutma makinesiyle kat attıktan sonra birazcık kurutup ardından diğer katı atmaya geçebilirsiniz. Bu yapacağınız işlemi hızlandıracaktır. Yani bu söylediğim tekniği kullanarak otuz otuz beş dakikada komple ayakkabıyı siyah boyayabilirsiniz. Ve galaksi tasarımlarını da yavaş yavaş çizip güzel bir görsel oluşturabilirsiniz. Şu anda mesela ayakkabının dış kısmına ikinci katı at-, atıyorum. Bir bakacağım, eğer kapanmazsa üçüncü ve dördüncü katı da atabilirim. Muhtemelen üç veya dört katta kapanacağını düşünüyorum. Tabi aralarda kurutuyorum ayakkabıyı saç kurutma makinesiyle, sıcak ile, yani sıcak hava ile. Ondan sonra diğer katı atıyorum. Evet, bunu bitirdikten sonra hemen diğerine geçeceğim. Orada da zaten az önce boyadığım bu ayakkabı kuruyacaktır. En eğlenceli kısımsa ayakkabıyı komple siyah boyadıktan sonra başlayacak. Ayakkabı kurumadan diğer boyaya geçmemeniz lazım. Farklı renklere geçmemeniz lazım. Çünkü renkler birbirine karışır ve istediğiniz görüntüyü elde edemezsiniz. O yüzden dediğim gibi saç kurutma makinesiyle iyice kurutun. Daha sonra diğer renklere geçebilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca diğer ayakkabıya geçiyorum. Bunun iç tarafından başlıyorum. Ayakkabı koyuysa bu arada, koyu bir renkse zaten atıyorum kırmızı olabilir veya açık bir renk sarı da olabilir veya koyu bir yeşil de olabilir. Onu siyaha çevirmek çok daha kolay olacaktır. Fakat koyu renkleri her zaman açığa çevirmek biraz daha zordur. O yüzden birkaç kat isteyebilir eğer böyle bir renkte ayakkabınız varsa.
Art Deco'nun bu boyaları multi-surface'dir, yani birçok yüzeyde kullanılabilir. Kuruduktan sonra yani makineye atsanız da bu boyalar çıkmaz ki ben makineye atmanızı tavsiye etmem. Ayakkabılarınızın sağlamlığı açısından zarar veriyor çünkü makineler ayakkabıya. Ama suda da vesaire yağmurda da hiçbir şekilde çıkmayacaktır bu boyalar. Evet, şimdi galaksi tasarımımıza geçiyoruz. Ben bu galaksi tasarımında turkuaz rengini, mavi rengini, kırmızı rengini kullanmak istedim. Aynı zamanda yıldızları yapmak için, yani yıldız efektini yapmak için beyaz kullanacağız. Yine siz istediğiniz farklı renkleri de kullanabilirsiniz. Pembe de olabilir bu, sarı da olabilir. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben bu renkleri seçtim. Turkuaz ve maviyi de arada karıştırarak hafif bir mor da elde ediyorum. Birazdan zaten izleyeceksiniz, göreceksiniz bunu. İlk olarak turkuaz rengiyle başlıyorum. Bunu ayakkabının birkaç farklı bölgesine sürüyorum. Bu galaksideki bulut gibi gözüksün, yıldız tozu gibi gözüksün diye farklı farklı bölgelerine sürüyorum. Bunu yaparken parmağınızı da hafif kullanıp daha böyle buğulu, sisli bir görüntü yaratabilirsiniz. Sadece fırçayla da yapabilirsiniz, parmağınızda kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ayakkabının farklı yerlerine bunu kullanıyorum. Daha sonra ayakkabının iç tarafına da aynı şekilde yapıyorum. Sonra diğer ayakkabıya geçiyorum. Yine aynı şekilde aynı renkle devam ediyorum ki birazdan renk geçişi yapacağımız için renkler birbirine karışmasın, işimiz kolaylaşsın. Yani tekrar tekrar fırçayı temizlemek zorunda kalmayalım. Zamandan da kazanmış olacağız bu şekilde.
Evet, yavaş yavaş istediğimiz görüntüye ulaşmaya başladık. Birazdan diğer renkleri de kullanınca daha net ortaya çıkmaya başlayacaktır zaten. Evet, şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Şimdi maviyle devam ediyorum. Yine az önce boyadığım turkuazlarla çok fazla karıştırmadan, birbirine yaklaştırmadan ayrı kalan siyah bölgelere birazcık mavi ile geçiş yapıyorum. Dediğim gibi isterseniz siz farklı renkler de kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış.
Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de arada o siyah boşlukları bırakmamız lazım. Çünkü bu bir uzay görüntüsü. Eğer birçok yeri renk renk doldurursak o uzay görüntüsünü kaybederiz. Yani siyah noktaları, siyah boşlukları bırakmaya çalışın. Çok aşırı renkle doldurmayın. Yoksa bunun bir uzay görüntüsü olduğu belli olmaz. Evet, ikinci rengimizi de attıktan sonra iyice belli olmaya başladı o galaksi teması. Şimdi de diğer renge geçeceğim ama önce diğer ayakkabıyı yapmamıştım. Onun da mavilerini atayım. Fark ettiyseniz arada turkuazı ve maviyi karıştırıp hafif mora çalan bir renk elde ediyorum. Bunu bazı noktalarında kullandım ayakkabının. Sadece mavi ve turkuaz olmasın diye çünkü. Şimdi işin en keyifli kısmına geldik. Önce ortalığı birazcık açacağım. Bir tane havlu koyacağım ayakkabının altına. Çünkü yıldız efektini vermek için boya ile diş fırçasını kullanacağız. Diş fırçasının ucuna birazcık boya alıp hafifçe püskürteceğiz ki o küçücük küçücük yıldız tanelerini elde edebilelim. Boyanın sağa sola sıçramaması için isterseniz siz de altına bir havlu veya bir kağıt parçası, peçete, gazete gibi bir şey de koyabilirsiniz.
Şimdi yavaşça diş fırçasının ucuyla az miktarda beyaz alıyorum ve hafif hafif püskürtüyorum ayakkabının her yerine. Boyadığımız her yere yani. Zaten gördüğünüz gibi direkt tasarım ortaya çıkmaya başladı. Tasarımımız bir galaksi modeli olduğu için bol miktarda yıldız olmasının hiçbir problemi yok. Bol miktarda yıldız kullanabilirsiniz. Yani benim kullandığım teknikle ayakkabının her yerine bu şekilde yayabilirsiniz yıldızları. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi hemen diğerine geçiyorum. Şimdi hazırladığımız tasarıma bir kürdanla güzel ufak detaylar ekleyeceğiz. Yani bu detaylardan bir tanesi küçük parlayan bir yıldız olacak. Yıldızı yapmak gayet kolay. Düz bir çizgi çekiyorsunuz. Hatta bunu bir artı olarak da düşünebilirsiniz. Ortasını birazcık yuvarlıyorsunuz. Yuvarlak dairesel yapıyorsunuz, büyütüyorsunuz. Uzaktan bakıldığında parlayan bir yıldız gibi gözüküyor. Aynı gökyüzüne baktığınızda daha parlak olan bir yıldız gibi düşünün. Yine kürdanla küçük bir gezegen ekleyelim galaksimize. Tamamen yuvarlak yapmanıza gerek yok. Yarım ay şeklinde yaparsanız daha güzel bir görüntü ortaya çıkacaktır. Ama tabii ki de seçim size kalmış. Başka bir şey de ekleyebilirsiniz aklına gelen. Bir de bir takım yıldız ekleyelim buralara.
Diş fırçası kullanarak yaptığımız küçük yıldızlar sayesinde daha büyük noktalar halinde yıldız koyduğumuzda ayakkabıya, yani yaptığımız tasarıma derinlik efekti vermiş oluyoruz. Evet ve tasarımımız sonunda bitti. Umarım siz de benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir tasarım oldu. Ben yaparken çok keyif aldım. Sizin de benimle birlikte keyif aldığınızı düşünüyorum. Bir sonraki Senin Sanatın etkinliğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.